Hani şimdi VG'nin derdi şu. Sizin kaynakları bitirip yılbaşında kutu almanızı sağlamak. Mevzu bu. Ferhat abinin yaptığını kutu almayacağım bir daha zaten diyor. Altında ne hayrına mı duracak öyle boş boş duracağını harcayayım diyor adam. Doğru mu anlamışım? Aynen, artık kutu yok. AEG alacağım. En güzeli var ya. <laughs> Keşke benim imkanım olsa alacağım bir tane PKM, bir tane AK şeyi, Airsoft, mis. Bahçede gider atış talimi yaparım. Atış talimi yayını açarım Airsoft. <laughs> Bota yatırım yok. Öyle abi. Bizi düşünmeyen oyunu biz mi düşüneceğiz ya? <laughs> Neyse şey olmayın ya. İyi izin vereyim de. Yani tartışma büyüsün de istemiyorum. Boş verin gitsin ya. Verdim Yavuz abi. Boş verin ama ya. Siz birbirinizi şey yapmayın da kırmayın da. Gerisi önemli değil.
Topçu şeyi mi gördüm ben şuradan? Mermisi. Ananı arıyorum. Ananı seni arıyorum 2 saattir RHM, biliyor musun? Harbi seni arıyorum yani. Seni arıyorum da bulamıyorum. Ananı satayım. Geçebileceğiz mi? Üf, Torto'nun yanına gitmem lazım. Bir an evvel Evan 90 yakalamasın beni açıkta. Eyvah, Evan 90 geliyor. Ağzına sıçam. Torto koru kendini lan. Ölmedi, ölmedi. Aslanım benim ölmedi. Onun avradını Evan 90 be. Evan 90 be. Ah Evan 90 be.
Allah la ilahe illallah.
Of.
Kamerayı böyle ağzının yanına bir tane çakacaksın.
Ay ananı avradını be. Şaka mısın oyun sen ya? Allah Allah ya. Ay ananı avradını, o da gel. Alacağımız maçı alamadık. İki kere, iki kere ağzına sıçayım be oyun. Allah ağzına sıçayım be oyun. Harbi ağzına sıçayım be oyun. Ananı am. Ya ne götü olanı bir oyunsun sen ya. Harbi ne götü olanı bir oyunsun sen ya. Bana bakarsın umarım Torto. Ha, bakıyorsun, iyi güzel. Efso maç çıkacak anasını satayım. Çıkarttırtmıyor piç oyun anasını satayım. Ağzına sıçtımın piçi seni. Gel buraya gel. Piç kurusu gel. Piç. Gel hava indirme tankı gel. Torto'yu da al. Allah razı olsun, adam oynadı yani. Bana da oynattırmadı oyun. Kaç kere gördük vuramadık. Ananı avradını sen. Evet burada kaldık yani. <clears throat> 40 yılda bir düzgün maç çıkacak. Anasını bellediğimin ibine RNG'si. Götü olan RNG'si. Şerefsiz oyun. Ağzına sıçtımın ibnesi. Oynattırmıyor. Götü olan amına kodumun oyunu. Şimdi domalacağız anasını satayım düşmana. Evan 90 nereden gelecek de neremizden sokacak. Ne oldu ya? Bir şey mi oldu? Ben oyuna kilitlendim. Bir bok olacak diye de bir bok da yapamadık gerçi. Keşke chat'e baksaydım daha iyiydi.
Yoldaşlara güzel bir maç çıkartalım diyoruz anasını satayım. 257'den iki kere sekiyor. Havada karada delik deşik ettiğim tankı delemiyorum. Yani bacaksız gel. Ağzına sıçtım. Dur bakacağım şimdi. Güzel, çok güzel maç olurdu bu. Tankası da olurdu yani. Büyük ihtimal. Yaptırtmadı ama. Hakkınızı helal edin yoldaşlar. Ağzım bozuldu. Arada böyle patlak veriyorum. Kusura bakmayın. 40 yılda bir oluyor ama. Gözüm yaşardı anasını satayım. Hüzünlü bir maçtı. Muhammed abi helal son aksiyona kadar güzel maçtı. Harbiden güzeldi de işte bir bak şimdi yani 257'yi sokamadık abi. Hani bile bile gol attım. Açılı falan filan ne olur ne olmaz. Yapışsın delsin ayağa olmadı abi. Ya bak tanktaki donanım da yani bak donanımı görüyor musunuz? Yolda mor düşey dengeleyici bak mor. Hani her odakta köpek gibi kapatmama gerek kalmaması lazım hele o mesafelerde. Bir de yanına 3 seviye deneysel turbo var. Yani ikisi bir arada yani ama mürettebatta da var anlık atış, konforlu yolculuk ama yavşaklık yapmak istedim oyun. Yok diyor ha. Sıçarım lan ağzına zaten oyuna para mara verdin yok. Sokayım senin maçına diyor oyun. Pat diye koyuyor suratıma. <clears throat> Öyle yani. <laughs> Ben oraya yoruyorum. 6 tane sıfır çeken vardı hiç bakmadım ona bu arada. Bu maçı atayım mı YouTube'a? Siz söyleyin. Atın derseniz atacağım ama çok sövüyorum yani. Sonunda artık <laughs> dayanamıyorum. Yani bu anı ölümsüzleştirebiliriz.
Hadi bakalım. Siz ne derseniz onu yapacağım yoldaşlar. Atın derseniz atacağım.
Evet. Ne atıyorsun boş ver be, atılır mı ya böyle bir maç?
Yani en azından oyunun ne mal olduğu gözüksün de.
Ha.
Sana neler yaptırıyor.
Mala mal dersen ne tepki Barış?
Ne der bilmiyorum ki. Ha malım mı der?
Güler sadece.
Ha, güler değil mi?
Ha. Anlatabildim mi? Sen malsın dediğin zaman güler. Anlatabildim mi?
Yani.
Bok gibi oyun yapmışsınız desen adam güler yani orada da. Aynı hesaba gelecek.
Yok hani yoldaşlar bazen başlarına geliyor ya maçlarda kötü şeyler çıldırıyorlar. Hani biz de çıldırıyoruz bilsinler ha yani. Yoldaşlar için başka bir şey için değil. Ha, bu atışları deminki maç yapsaydın ya gülüm benim. Ha? Ağzını yediğim.
161 güzel tankmış. Beğendim.
261 mi? Ha, sen yeni açtın değil mi abi onu? Yeni aldın daha doğrusu.
Ya, 4 maç attım. 2 artı görev bitti işte.
261 zaten kötü değil. Muazzam bir artı da. Benimki işte tercih meselesi.
Oo.
Behçet 155 daha hoşuma gidiyor. Tareti mareti var ya.
6 farklı araç. Şoka sokarak veya hareketsiz bırakarak müttefiklerinizin ona hasar vermesini sağlayın. Oldu bir. 160 alınca sağ klik deyip sat demem yok mu?
Neyi alınca? Ha.
160.
O da sana kalmış abi. Ama şu an harbi ben bunu sürekli söylüyorum da oyun öyle bir hale geldi ki Arti oynayan keyfine varıyor oyunun ya. Biz debeleniyoruz ağır tankla, orta tankla.
Harbi öyle. Hafif tankla bile debeleniyoruz. Vurmuyorlar çünkü. Vuramıyorlar. Yani vuramamalarına da hak veriyorum. Oyundaki RNG mevzusu hani aldı başını gidiyor yani. 2 artı 2 4 diyemiyoruz. Eskiden biraz diyorduk yani. Şunu verirsen adam olur tank diyorduk. Şimdi ne verirsen ver anasını sat. Tank yine bildiğini okuyor. Oyun yine bildiğini okuyor. Bak bak pskomara bak. Ha. Ananı arıyorum. Oh. Yak panzer, yak panzer. Kepten mi alacağız maçı yani? Gerçekten mi kardeşim? Abi yak panzerden tek yerim ELC'yi de vururum diyecektim. Neyse vuramadım. Ondan da yedik. Ne güzel. Sağlık olsun. <clears throat> Kepten alacağız maçı ya. Ne düşmanda bir hamle var ne bizimkilerde bir hamle var. O hattı patlatmak için. Ya da bir dakika. O 277. Artık. Ya yardan ya serden ya... Oy Allah. 277.
Tabii ki. <laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada ya? Ben de diyorum orada adam var. Adam kabak gibi yaylada duruyor. Ananı satayım, düşme yere be. Bunlar kırılmıyordu değil mi? Al anasını satayım konteyner. Al vur da rahat et.
Kont Ender mi?
Hı hı. Contender ya. Contender mi nasıl okunuyor <laughs> bilmiyorum abi de.
Doğru.
Ay.
Kont Ender'ı geç. Kont Dracula'da geç. <laughs>
<laughs> John Jay ver midir nedir? Ona konserve diyorum da.
Of E100 be, of E100 be, of E100 be. Of E100 be. Of E100 be. <laughs> Biraz daha zorlarsak E100 Trabzon'la çıkacak. Kilometre. Atış menzili. 40 kilometre. Sanki füze. İkinci Dünya Savaşı'nda kaça kadar çıkıyorlar onların mesafesi? Bir Gustav vardı 40 kilometre yatan. O da devasa bir şey olduğu için. Normal topçular 25 kilometre falan da tıkanıyordu.
La bir dursun şokla. La 6 kişi <laughs> şoklu hasar verdirtemedim ya.
Abi şoklu hasar görevini Mirtankov'da yaparsın. Tamam, ben sana onu söyleyeyim. Bu modda zor.
La herkes sanki 5 tane arka arkaya şey alıyorlar ha.
<laughs> Ya şimdi de 54 saniye düşürüyorsun ya yedekle medekle. Yedek diyorum, yetenekle. Ulan az hasar yiyeyim diye buradan geliyorum. Hani önümü görsünler. Hafif çapraz açı vererek. Burada daha çok hasar. Tanka stabilizasyon verelim diye can vermiyoruz. Can vermeyince de her attıkları palet.
Adama şok vuruyorum. Bir hasar almıyor. Şok bitiyor. 1700 vuruyorlar.
Biz kaç saattir yayındayız? Aynen 5 saat. Hemen hemen tahminimize denk gelecek. Biraz daha iyi maçlar olsaydı daha çabuk 4 kademe bitirirdik de.
Ya Faz bir ne duruyorsun? Sür anasını satayım. Geri yapınca ne oluyor oğlum? Bir anlayamadınız şu oyunu ya. Adam atışını yaptı. Sür işte. Canım az olsa, canım az olsa, canım daha iyi olsa ben süreceğim sana. Ki yine ben süreceğim ya. Al anasını satayım. Adamı öldüremediniz değil mi hala? 2 saat oldu. Nihayet şükür. Ananı. Ananı satayım. Waffentrager da varmış burada bir yerde. Doldur.
<laughs>
<laughs>
Pet'in üzerime doğru koşuyordu.
Hı hı.
Çalım atacak gibi oldu. Kafayı sola çevirdim. Bana 50 vurdu. Ben ona 400 vurdum. <laughs> Gider ayak. Lan demek ki kontrollü çarpışım alsam bayağı vuracak ha.
Çarpışarak mı?
Hı hı.
Gittim geldim kimse niye konuşmuyor? Herkes mi tank kasıyor? Büyük ihtimal. Hadi. Aha palettesin. Hadi yok oldun gittin. O bu arada değdi gibi mermi kay... Ruberlin'e doğru yola çıktı şu an. Ruh mu? Ne yapsak ne yapsak?
Ben ilerleyeceğim. Ananı arıyorum. Vurun şunu. Vurun şunu. De işaretliyorum yani bu konuma gidiyorum. Birazdan adamlar açılacak. Atışa hazır olun da ne bok olursa olsun falan filan ayağa. Yani ne bok yerseniz yiyin. <laughs> Dön. Tamam. Evet. 46 maçta 4 kademeyi bitirdik. 4 saat 57 dakikadır World of Tanks'tayız. 5 saat diyelim yuvarlak hesap. Bugün biraz da kötü olduğu için maçlar. Bu kadar ilerleyebildik. Arkadaşlar, hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir seyir sunmuşuzdur. Ben keyif aldım. Sizle beraber WoT bile olsa oynamak keyifli. Nasip olursa yarın tekrardan görüşen dek ve daima cümleten kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun yoldaşlar. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.